Merhaba sevgili dostlar, ben Crypto Aty yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi FTX borsasının iflas etmesinden, batmasından sonra birçok kullanıcı farklı borsa arayışları içerisinde Binance borsası bildiğiniz gibi fazla yüksek fee ücreti aldığı için Binance borsası fazla tercih edilmiyor. Ben de tek tek kullandığımız borsalarda vadeli işlemler nasıl yapılır bunu anlatacağım. Önceliğimiz Gate.io borsası. Şimdi Gate.io borsası arkadaşlar dünyada ilk kurulan borsalardan birisi arkadaşlar kripto camiasında. Toplam 1400'den fazla coin listeli, 12 milyondan fazla kayıtlı kullanıcısı olan bir borsa. Bildiğiniz gibi biz Gate.io borsasını gem borsası olarak kullanıyorduk. Yani daha önce hiçbir borsada listelenmemiş böyle coinler gelirdi. Bunlardan bir örnek Shiba. Buradan arkadaşlar alırdık, sepetimize atardık. Binance'da listelendiği zaman veya farklı borsalarda listelenmeye başladığı zaman güzel karlar ettirirdi bize. Şimdi biz Gate.io borsasında vadeli işlemlerden bahsedeceğim. Nasıl işlem açarsınız, nasıl stop koyarsınız gibisinden. Şimdi öncelikle ana sayfada arkadaşlar türev yazan yerde sürekli vadeli işlemler var. Burada USDT-M seçeneğine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buraya para atmak için arkadaşlar mesela şu an kullanılabilir 0.65 yazıyor değil mi? Bunun yanındakini tıkladıktan sonra spot hesabımda şu an 81 dolar varmış. Hepsini ben direkt vadeli hesabıma, alıcı hesabım vadeli buraya gönderebiliyorum. Şu an 82.29 dolarım oldu burada. Açtığımız zaman Binance borsasından farklı olarak gördüğünüz gibi arkadaşlar daha fazla coin listelidir. Ama ben genelde hacmi olan coinlere girmenizi her zaman öneririm. Yani Ethereum, işte Bitcoin, LTC gibi arkadaşlar. Şimdi ufak bir işlem açarız örnek için sizlere. Hemen neyi de açalım işlem? Mesela Ethereum'dan örnek verebilirim. Arkadaşlar Ethereum'a geldiniz. Ethereum USDT'yi seçtiniz. Grafikleri falan kullanışlı. Yani grafiğini kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. İşlemleri kafanıza göre açmayın arkadaşlar. Her zaman bir stratejiniz olsun. İşte destek direnç noktaları. Ben şu an göstermek için açacağım. Yani şöyle atıyorum 15 dakikalığı açtın. 15 dakikalıkta grafiğe baktın. Baktın neresi destek? Şurada bir desteğim var değil mi? Veya şurada bir desteğim var mesela. Buraya iğne atmış. Burayı kıramıyor. Yukarıda ise 1221, en fazla kaça atmış? 1232'de direncim var. Yani destek direnç noktalarında işlem açmak ve stop koymak sizin için her zaman daha iyi olacaktır arkadaşlar. Ethereum'a şu an mesela 1215.70'ten ben bir short işlem açayım. Burada kaldıraç ayarı var arkadaşlar. Ben izole edilmiş, izole kullanıyorum. Çapraz kullanmıyorum. Çapraz da cüzdanınızda arkadaşlar ne kadar varsa hepsinden arkadaşlar alacaktır. İzolede ise atıyorum 50 dolarlık işlem açtıysan 50 dolarda lig olursun ama diğer türlü cüzdanında olan diğer bakiyelerden lig seviyesine kadar götürür size.
Şimdi izolede geldim. 25x'i seçtim diyelim. 82 dolarım var. 1215.50 şu an değil mi? Sat dediğim zaman short, al dediğim zaman long arkadaşlar. Short girmek için burada piyasa, yön, işte emir miktarı, pozisyon kaldırıcı hepsinin uyarısını veriyor. Onayla dediğin zaman senden bir fon şifresi istiyor. Fon şifresi burada güvenlik için zaten kayıt olduğunuz zaman vermeniz gerekiyor. İşlemim arkadaşlar gördüğünüz gibi giriş fiyatım 1215.65 oldu. Burada limit veya piyasa. Piyasa derseniz arkadaşlar piyasadaki anlık fiyattan buradaki fiyattan alır arkadaşlar. O yüzden dolayı genelde limit kullanın. Şu an pozisyonum piyasa dediğim zaman şu an sıfır arkadaşlar. Yani ne kardayım ne zarardayım. Şurada gerçekleşen değişebiliyor anlık. O yüzden dolayı piyasaya tıkladığınız zaman görebilirsiniz direkt. Peki ben burada nerede stop koyacağım? Şimdi stop noktalarımızı biz genelde nereye koyuyoruz? Desteklere koyuyoruz değil mi? 15 dakikalık grafik veya saatlik grafiklerde. Burada mesela 1196 bize destek olmuş. Ben desteğim birazcık altı olan 1190'a mesela, pardon 1195'e pardon arkadaşlar 1000, biz destek noktasını yukarıya koyacağız. Short açtık. Şöyle göstereyim. 1224 25'lere koyabiliriz arkadaşlar. 1225'e ben stop koyacağım. Kar noktasını da gösterdiğim şekilde koyabilirsiniz. Yani ben diyorum ki 1225'te ben stop olayım, zararım da eksi 14 olsun. Yani şuradaki likitasyon seviyeme gelmesin 1257'ye. Burada stop noktanızı koyabilirsiniz arkadaşlar. Gayet basit bir şekilde emrimizi biz koyduk. Yapmamıza gereken hiçbir şey yok. Sadece karda gördüğümüz noktada istediğiniz zaman işleminizi kapatabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu fazla uzatmayacağım. Herhangi bir sorunuz olursa bana direkt Telegram'dan veya YouTube'dan ulaşabilirsiniz. Videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.